Sultan 1. Kılıçarslan'ın kayıp mezarı bulundu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan, kazandığı savaşlarla Haçlı hareketini durduran Süleyman Şah'ın oğlu Sultan 1. Kılıçarslan ile kızı Saide Hatun'un mezarları, Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bulundu. Sultan 1. Kılıçarslan ile kızı Saide Hatun'un mezarının bulunması için Dicle Üniversitesi bünyesinde komisyon kuruldu. Mezar yeri tespit çalışmaları kapsamında, Silvan'a bağlı Bağlar Mahallesi'ndeki Orta Çeşme Parkı'nda bulunan iki tarihi mezarda kazı çalışması başlatıldı. 3 gün süren çalışmalarda, 2 metre derinlikte bulunan kalıntılar incelenmek üzere Dicle Üniversitesi'ne götürüldü. Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç, mezarların, Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından Süleyman Şah'ın oğlu Sultan 1. Kılıçarslan ve kızı Saide Hatun'a ait olduğunu açıkladı. Kazı alanına giden Profesör Doktor Karakoç, 1. Kılıçarslan özellikle Haçlı seferlerinde büyük mücadele göstermiş önemli şahsiyetlerden biri. Anadolu'nun hem İslamlaşma konusunda hem de yurt edinmesi konusunda ciddi çalışmaları bulunmuş. Bu konuda canını feda etmiş. Bugüne kadar mezarları tespit edilmemişti, dedi. Dicle Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İrfan Yıldız da, antropologlarımızın yaptığı çalışmalarda 1. Kılıçarslan'a ait olduğunu düşündüğümüz mezarda yatan kişinin erkek şahıs olduğu, ikinci mezarında bir bayana ait olduğu tespit edildi. Dolayısıyla birinci mezarda yatan kişinin 1. Kılıçarslan olduğunu, ikinci mezarda yatan kişinin de kızı Saide Hatun olduğunu söyleyebiliriz. Yapılan çalışmalar neticesinde elde edilen veriler doğrultusunda Silvan'da olduğu bilinen, bugüne kadar mezarı gün yüzüne çıkarılamayan 1. Kılıçarslan mezarının bütün verileri ile tespit edildiğini söyleyebiliriz, diye konuştu. 1. Kılıçarslan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın oğlu ve 2. Anadolu Selçuklu Sultanı'dır. 1. Haçlı Seferi'nde mağlup olup, başkent İznik'i Bizans'a teslim etmek zorunda kaldıktan sonra, 1101 Haçlı Seferi'nde, 3 ayrı Haçlı ordusuna karşı kazandığı başarılarla Haçlı hareketini durdurmuş, İstanbul'dan Suriye'ye giden yolun hem Bizans, hem de Haçlı ordularına kapanmasını sağlamıştır. 1. Kılıçarslan, Haçlılarla yaptığı mücadelelerin yanı sıra Anadolu'da yaptığı seferlerle, devletinin rakibi Danişmendi Beyliği'nin nüfuzunu kırmak için çalıştı, son döneminde Malatya'yı merkez yaparak devleti Doğu Anadolu'nun en güçlü devleti haline getirdi. Dedesi Kutalmış'tan beri süregelen Büyük Selçuklu tahtını ele geçirme çabasını sürdürerek Musul'u ele geçirdi. Burada Büyük Selçuklu hükümdarı adına okunan hutbeyi kendi adına çevirterek Büyük Selçuklu tahtına adaylığını gösterdi. Genç yaşta ölümü ile Haçlılara karşı yürütülen mücadele ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin siyasi birliği zaafa uğramış, Anadolu Selçukluları Fetret devri içine girmiştir. Kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz. Dünyanın nabızı burada atıyor. World Trend.